Evet, aloe veramızı bir güzel yeşil sapından çıkardık. Resimlerde gördüğünüz üzere. Şimdi süzgece döküyorum. Şöyle bir yıkayacağım. Ondan sonra diğer işlemi yapacağım. Evet, şöyle hafifçe bir yıkıyoruz. Ama süzgecin deliklerinin çok sıkı olması lazım. Evet, şimdi karıştırma yapacağımız kabımıza döküyoruz. Aslında böyle soldaki gibi bir mikserde yapsanız daha iyi olabilir ama benim milkshake yaptığım, çok sevdiğim minik nedir bu? Parçalayıcım var. Onu da yapıyorum. Evet. Evet, gördüğünüz gibi mis gibi her derde deva hemen hemen aloe vera sıvımız hazır. Şimdi bunu uygun bir kaba koyup kullanmak üzere kaldıracağız. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde güzelce köpük haline geldi. Şimdi bunu bu şekilde püskürtmeli bir şişeye, tercihen cam bir şişeye koyup gerektiğini kullanacağız. Bu şekilde dikkatlice, hunim olmadığı için bu şekilde dolduruyorum. Evet, köpükler aşağı indikten sonra bu kadar kaldı. Yaklaşık kaç gram? Ay, göremiyorum. 300-400 grama yakın olmuş. Evet. Aloe vera işlemimiz bitti. Aloe vera'nın faydalarını zaten saymakla bitmez biliyorsunuz. Kesiklere, yanıklara, cilt lekelerine ve daha birçok şeye şu an sayamayacağım. Çok iyi geliyor. Bu şekilde bunu da anlatmak istedim.